Kıyametten kırk yıl önce batacak diye bir şehir efsanesi vardı ya. Biz kıyameti evet, belki de kırk yıl önce iliklerimize kadar yaşadık. Ama bu şehir onlarca kere yıkılmasına rağmen yeniden ayağa kalkmak istedi. Vazgeçmedi. Çünkü bütün kara sevdalar belalıdır. Bu şehirde bizim bir kara sevdamızdı. Bizden önce yaşayanların da. Coğrafyası muhteşem, havası muhteşem, kültürü, gastronomi kültürü muhteşem. E bu kadar güzelliğin de nazara gelmesi çok doğal değil mi? Hep en çılgın günlerini, en hareketli günlerini yaşadığında belki de yerle bir oldu. Bu şehir kara sevdalı bir şehir.